Mümin karakterinde kalite. Temizlik ibadettir. Kuran ahlakında temizlik çok önemlidir. Kur'an'da temizlikle ilgili açık hükümler vardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Elbiseni temizle, pislikten kaçınıp uzaklaş. Temizlik, hayatın her anını kapsayan bir ibadettir. İslam'ı yaşama gayretinde olan insanların bu ibadette ihmalkar davranmamaları gerekir. Mümin için büyük önemi olan kalite anlayışında temizlik en önde gelen konulardandır. Bazı çevreler bakımsız, özensiz ve pis bir görünümün dünyadan vazgeçmiş olmak gibi bir anlam taşıdığını düşünürler ve son derecede yanılırlar. Kur'an'da pislik, cehennem ehlinin bir vasfı olarak belirtilir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Allah, iman etmeyenlerin üstüne işte böyle pislik çökertir. Temiz, bakımlı ve özenli olmak için gayret göstermek, her tür pisliğe meyilli olan nefsin aleyhinde bir tavırdır. Vicdanıysa alabildiğine geliştirir. Hayatının her ayrıntısında temizliğe dikkat eden müminlerin ayrıntıları görme yetenekleri de gelişir. Böylece ayrıntılardaki nimetlerin şükrünü verirler. Cennete olan özlemleri artar. Dine hizmet faaliyetlerinde de daha özenli ve disiplinli olurlar. Konuşma ve tavırlarında en ince ayrıntılara bile özen gösterirler.